Hoş geldin. Kolay gelsin.
Beni de çek ya.
Şu anlık Aydınları o zaman yirmi beş tane çıktı.
Almer'e ver.
yirmi üç yıldır bu mesleği yapıyoruz. Yazın çok zorlanıyoruz aşırı sıcaktan dolayı. üç yüz derecenin önünde çalışıyorum. Kışın çalışan, yazın genelde bırakan işçiler var. Onun için çok sıkıntımız var. Çok su tüketiyoruz. Günde beş altı litre, bazen yedi litre. Yani su tüketiyoruz. Yani soğuk su, özellikle buzdolabı suyu kullanmıyoruz hastalanmamak için. Bazıları bunu yapıyor, dolaba girenler var. Yani tavsiye etmiyoruz.